Merhaba arkadaşlar, ister inanın ister inanmayın bu stratejinin karınızı maksimum seviyeye çıkarma potansiyeli çok yüksek. Bu yüzden adım adım beni izleyin ve bu para kazanma avcısı sistemi çok iyi öğrenin. Böylece bu taktiğe tamamen hakim olabilir ve alsatlarınızdan gerçek sonuçlar almaya başlayabilirsiniz. Öncelikle tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer Türkçe olarak kullanıyorsanız burada göstergeler şeklinde olacaktır. Bunu da belirtmek isterim. İlk indikatörümüz E M A indikatöre bakın. Görmüş olduğunuz gibi tıkladık ve grafiklerimizi entegre ettik. Üstel hareketli ortalamadır ismi. Bir sonraki indikatörümüz arkadaşlar S Q E Z şeklinde yazılıyor. Tamamen bakın S Q U E E Z şeklinde yazabilirsiniz. Bakın karşımıza direkt olarak çıktı. seksen dört bin iki yüz on iki beğenisi mevcut. Yani çok hacimli ve çok kullanılan bir indikatör. Traderların tercih ettiği bir indikatör. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Tabii ki de özel ayarlarıyla beraber kullanacağız ve başarı yüzdemizi maksimum seviyeye çıkartacağız arkadaşlar bu al sat taktiğimizde. Üçüncü indikatörümüz ise birçoğunuzun aşina olduğu M A C D indikatörü arkadaşlar. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Teknik indikatörler arasından indirebilirsiniz M A C D indikatörümüzü. Öncelikle arkadaşlar bu sistemi nasıl kullanabiliriz bölümümüze geçmeden önce indikatörlerden biraz bahsedelim. Tek tek bunu sizlere anlatayım ki mantığı tamamen kavrayalım. Çünkü kesinlikle çok iyi öğrenmemiz gereken bir sistem. Bizim için altın değerinde olacak bir sistem. Öncelikle üstel hareketli ortalama yani E M A indikatörümüz ne işe yarar? E M A indikatörümüz basitçe size anlatmam gerekirse iki yüz günlük, yüz günlük, elli günlük, dokuz günlük gibi ortalamasını bizim ayarlayabileceğimiz bir hareketli ortalama çizgisi çıkarıyor ve biz bununla arkadaşlar trendleri öngörebiliyoruz. Eğer mumlarımız bu çizginin yani üstel hareketli ortalamanın üzerindeyse olumlu bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Eğer altındaysa da olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Buradaki kesişimlerden de arkadaşlar al sat sinyallerimizi alıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Eğer mumlarımız buradaki çizgimizin altında seyrediyorsa ve sonrasında buradaki çizginin üzerine geçmişse bizlere bir yükseliş sinyali aktarır. Aynı şekilde üzerinde seyrettikten sonra iki yüz üstel hareketli ortalamamızı kırıp aşağı geçerse de bizlere bir olumsuz trend olacağı sinyalini verir. Peki arkadaşlar bu indikatör tek başına yeterli midir? Hayır, bunu birkaç indikatörle beraber kullanmamız bizlere çok büyük avantajlar sağlayacaktır. Bu arada buradaki hareketli ortalamamız hangi trendde olduğumuzla alakalı da bizlere birçok bilgi verir. Diyelim ki burada bir al sat yapıyoruz. Burada baktığımız zaman olumlu bir trendde olduğumuzu anlayabiliriz. Çünkü arkadaşlar burada mumlarımız üstel hareketli ortalamamızın iki yüz E M A'mızın üzerinde. Sonrasında diyelim ki yine bir al sat yapacağız. Burada baktık üstel hareketli ortalamamızın altında seyreden mumlarımız var. Burada da piyasanın olumsuz bir şekilde ilerlediğini anlayacağız. İşte bu şekilde arkadaşlar buradaki indikatörümüzden sinyallerimizi alabiliyoruz. Kesişimlerden yükseliş ve düşüş sinyallerimizi alabiliyoruz ve hangi trendde olduğumuzu burada iki yüz E M A indikatörümüzden anlayabiliyoruz. Peki ayarlar bölümünde neler yapmalıyız üstel hareketli ortalama indikatörümüzün? Burada hemen ayarlar bölümüne geliyoruz ve burada arkadaşlar girdiler bölümündeki sizin karşınıza dokuz olarak çıkacak. Ayarı iki yüz olarak güncelliyoruz. Daha sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradan istediğimiz rengi ayarlıyoruz. Buradaki çizginin rengini buradan belirleyebiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar tamama basıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilk indikatörümüz hazır ve kullanabiliriz artık. Sonrasında ikinci indikatörümüz bizlerin çok işine yarayacak olan histogramla bizlere sinyaller veren bir indikatör. Peki bu indikatörden nasıl yükseliş ve düşüş sinyalleri alabiliriz? Bunu çok iyi anlamanızı sizlerden rica ediyorum. Burada arkadaşlar nizami geçişler bizlere sinyaller aktaracak. Buradan birazdan zaten ayarlarını göstereceğim. Şu şekilde bir görüntü, bakın. Şu şekilde bir görüntü bizlere yükseliş sinyali verir. Bakın bu şekilde yeşil olarak aşağıda devam edecek, edecek ve nizami bir şekilde azalıp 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 tekrar yeşile geçecek. Aynen buradaki gibi ve nizami bir şekilde yükselmeye devam edecek. Bu arkadaşlar bizlere yükseliş trendi olacağı anlamına gelir. Burada önemli olan püf nokta nizami olarak azalması ve mumların kısaldıktan sonra yine nizami olarak yükselmesi. Burada nizami olarak yükselen çizgilerin en az dört tane olması bizler için en garanti sinyali verir. Peki bu indikatörümüzden bir düşüş sinyali nasıl alırız? Tam olarak yine buradaki gibi bakın. Aynı şekilde yavaş yavaş üstteki kırmızı çizgilerin azaldığını nizami bir şekilde ve sonrasında aşağı doğru geçip kırmızı çizgilerin yine nizami bir şekilde artması bizlere bir düşüş sinyali aktarıyor. Buradaki dediğim gibi en önemli püf nokta nizami bir şekilde olması ve burada ne kadar uzun bir süre buradaki yeşil veya kırmızı devam eder ve sonrasında bu nizami geçişi görürsek bizlere o kadar güvenli sinyal verir. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar nasıl güzel sinyaller alabiliriz? Şöyle bir bakalım mesela. Burada güzel bir nizami düşüş sinyali görüyoruz. Burada da yine nizami güzel bir yükseliş sinyali görüyoruz. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nizami bir şekilde azalmış ve yukarıya çıkmış ve yönünü yukarı doğru vermiş. Aynı şekilde bakın burada nizami bir şekilde kırmızılar yönünü aşağı doğru vermiş vermiş ve mumlar kısaldıktan sonra aşağı doğru geçmiş. Kırmızı mumlar nizami bir şekilde düşüşler gelmiş. Bu arkadaşlar bizlere yükseliş ve düşüş sinyalleri verir. Bu şekilde bu indikatörümüzü kullanabiliriz. Peki bu indikatörümüzün ayarlar bölümüne geçtiğimizde hangi ayarları kullanmalıyız? Hemen bakın göz bölümünün yanından ayarlar bölümüne tıklıyoruz ve girdiler bölümüne geliyoruz. Buradaki ayarlamalarımız yirmi, iki, yirmi ve bir buçuk şeklinde kalıyor. Buradaki tikimiz de açık kalıyor arkadaşlar. Sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradaki tiki kapatıp buradaki tiki açık bırakabiliriz. Ardından üstteki ve alttaki yeşil olacak şekilde ve ortadakiler de kırmızı olacak şekilde renklerimizi güncelliyoruz ve saydamlıklarını da arttırıyoruz arkadaşlar. Görsel bir biçimde iyi görsel almak için ve buradaki renkleri de aynı şekilde yapabiliriz. Bakın bunlar yeşil olacak, bunlar da kırmızı olacak ve sonrasında tamama basıyoruz. Şimdi ikinci indikatörümüz de hazır. Bu arada arkadaşlar buradaki indikatörleri tek başına kullanmıyoruz. Buradaki üç indikatörün verdiği sıralı sinyallerle yükseliş veya düşüş sinyallerimizi alıyoruz. Üçüncü indikatörümüz M A C D indikatörü arkadaşlar. Ortadaki sıfır çizgisinin altında mavi çizgi turuncu çizgiyi keser ve mum kapatırsa bizlere bir yükseliş sinyali veren, buradaki yine sıfır çizgisinin üzerinde mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesip mum kapatırsa da düşüş sinyalleri veren harika bir indikatördür. Birçoğumuz da bu indikatöre aşinayızdır arkadaşlar. Buradaki sistemimizde M A C D indikatörümüzde kullanıyoruz. İşte bakın burada bir yükseliş sinyali, burada bir düşüş sinyali alıyoruz. Burada bir yükseliş sinyali alıyoruz. Burada bir düşüş sinyali alıyoruz. Ne devam edelim şöyle bir. Burada bir düşüş sinyali alıyoruz. Burada bir yükseliş sinyali alıyoruz. Burada bir düşüş sinyali alıyoruz şeklinde yükseliş ve düşüş sinyallerimizi tespit edebiliriz arkadaşlar. Düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, yükseliş, düşüş şeklinde bu şekilde sinyallerimizi tespit edebiliriz arkadaşlar M A C D indikatörümüz sayesinde. Peki M A C D indikatörümüzün ayarları nasıl olmalı? Hemen arkadaşlar buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Aynı şekilde güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Orijinal şeklinde kullanabilirsiniz. Ardından stil bölümüne geliyoruz ve aynı şekilde yine güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada bütün indikatörlerin görünürlük bölümü aynı şekilde kalıyor ve sonrasında tamama basıyoruz. Şu anda sistemimiz hazır arkadaşlar. Kullanıma hazır. Peki bu sistemimizi nasıl kullanabiliriz? Bu sistemimizden nasıl yükseliş ve düşüş sinyallerimizi alabiliriz? Hemen sizlere tek tek bunu detaylı bir şekilde aktaracağım. Öncelikle bir yükseliş sinyalimizi nasıl tespit edebiliriz ve bu şekilde yükselişleri nasıl önceden tespit edebiliriz? En önemli noktalarımızdan bir tanesi. Bakın arkadaşlar, öncelikle buradaki sistemimizde sıralı sinyaller almamız gerekiyor. Yani öyle kafamıza göre hareket edemeyiz. Mutlaka sisteme bağlı kalmak zorundayız. Zaten bütün indikatör sistemleri ve stratejilerinde sisteme bağlı kalmak bizler için çok önemlidir ve asla ama asla sistemin dışına çıkmamamız bizler için hayati önem taşır. Buradaki sistemimizden ilk sinyalimizi arkadaşlar buradaki ikinci indikatörümüzden almamız gerekiyor. Yani nizami bir şekilde azalan yeşil mumlar buradaki tekrar yeşil mumlara dönüp bu şekilde nizami şekilde yükselmesi gerekiyor. Yani şuradaki geçişi görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bizlere çok güzel bir yükseliş sinyali veriyor burada. Neymiş? İlk olarak şöyle yazalım. İlk olarak ikinci indikatörümüzden sinyal almamız gerekiyor. Yükseliş sinyali için arkadaşlar bu şekilde ilk olarak buradan yükseliş sinyalimizi alıyoruz. Daha sonra buradaki yükseliş sinyalimizi aldığımızda hemen M A C D indikatörümüzü kontrol edeceğiz. M A C D indikatörümüzde buradaki sinyalden önce bir M A C D kesişim sinyali var mı? Yani şuradaki bir yükseliş sinyali var mı? Bunu kontrol ediyoruz ve buradaki kesişim sinyali var ise aşağıdaki iki indikatörümüz bizlere yükseliş sinyali vermiş oluyor. Yani aslında daha da açıklayıcı anlatmam gerekirse bir M A C D sinyali, iki ikinci indikatörümüzün sinyali bizlere aşağıdaki iki indikatörümüzden sinyal aktarıyor. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Bir M A C D sinyali, ikincisi de buradaki indikatörümüzün sinyali. Bakın geçiş sinyalleriyle bizlere harika sinyaller veriyor. Şimdi burada aşağıdan bu sinyallerimizi aldığımızda, yani M A C D'den ilk sinyalimizi, buradaki indikatörümüzden de ikinci sinyalimizi aldığımızda bu sinyali aldığımız nokta iki yüz E M A'nın, yani buradaki çizginin altındaysa işte buradaki sinyalden sonraki ilk aşağıdan yukarı doğru kesişim, yani şuradaki gibi kesişim iki yüz E M A'yı alttan yukarı doğru kesmesi bizlere yükseliş sinyali veriyor. İşte bu şekilde arkadaşlar iki yüz E M A'yı alttan Kesme sinyali. Sıralamamız tam olarak bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak burada geçişten önce M A C D sinyalimiz olması gerekiyor. Sonrasında bu sinyallerin iki yüz E M A'nın altında olması gerekiyor ve sonrasında buradaki kesişim sinyali bizlere yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi piyasa tamamen yönünü yukarı doğru vererek fiyatlar inanılmaz bir şekilde hareketleniyor. Yükseliş sinyallerimizi bu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Dilediğiniz kadar test edebilirsiniz. Ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz. Burada iki yüz üstel hareketli ortalama kesişimlerimizin tek başına kullanılmamasının ancak başka indikatörlerle beraber kullanılmasının ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tek başına buradaki indikatörümüzü kullanmamalıyız. Bu iki indikatörümüzle beraber kullanırsak çok büyük karlar elde edebiliyoruz. Peki buradaki sistemimizden bir düşüş sinyalimizi nasıl tespit edebiliriz? Öncelikle arkadaşlar bakın iki yüz E M A'nın üzerinde devam eden mumlarda M A C D'de üstten bir kesişim görmemiz gerekiyor. Çok güzel bir şekilde üstten kesişim gelmiş. Buradaki noktada bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir düşüş sinyali gelmiş. Daha sonra nizami bir düşüş sinyali görmemiz gerekiyor. Tamamıyla sıralama bu şekilde olacak. Nizami bir şekilde kırmızıların yavaş yavaş azaldığını ve aşağı doğru geçerek azalmaya devam ettiğini görmemiz gerekiyor. İşte arkadaşlar buradaki iki sinyalden sonra üstteki mumların bir kesişimle aşağı doğru geçtiğini görürsek bakın tam olarak şuradaki mumdaki gibi ve mum kapanışı gerçekleşir ise bizlere bir düşüş sinyali veriyor ve piyasanın tamamıyla yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bizlere çok güçlü düşüş sinyalleri veriyor. Bakın arkadaşlar piyasa tamamıyla yönünü aşağı doğru veriyor. Buradaki önemli nokta M A C D kesişimi olduktan sonra buradaki sinyali almamız ve daha sonra buradaki kesişimin gerçekleşmesi. Yani buradaki bakın sinyal eğer bunun altında gelirse bu sinyali kabul etmiyoruz. Mutlaka ama mutlaka buradaki mum iki yüz E M A'nın altına geçmeden önce bu sinyali almamız gerekiyor. Yani bu iki sinyalin önce M A C D sonra ikinci indikatörümüzden gelen sinyalin iki yüz E M A'nın üzerinde olması gerekiyor ve daha sonra bakın buradaki kesişimin olması gerekiyor. Yine yükseliş sinyalinde de aynı şekilde bakın arkadaşlar. Önce M A C D kesişimi, sonrasında buradaki geçiş sinyali ve burada iki yüz E M A'nın altında oluyor ve ardından gelen yükseliş sinyali bizlere güçlü bir trend sinyali veriyor ve yönünü tamamıyla yukarı doğru veriyor. Bu şekilde güçlü al ve güçlü sat sinyallerini alabiliyoruz. Siz de bu şekilde güçlü al ve güçlü sat sinyallerini almak istiyorsanız mutlaka bu sistemi baştan sona izleyin ve çok iyi bir şekilde öğrenin arkadaşlar. Bu videomuz için sizlerden bin beğeni bekliyorum ve arkadaşlar çok istemiyorum hadi sekiz yüz beğeni atsanız bizim için yeterlidir. Çok teşekkür ediyorum beğeni ve yorumlarınız için, abonelikleriniz için de. Kendimin ve ekibimin ayrıca yüzlerce izleyicimizin aylık gelirlerini elde ettiği Kendi Stratejim Kaldıraç Pro'ya da katıl butonundan erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.